Bir yangını çok sevmiştim. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtim. Madem ki son şarkının kırık bir güftesiydim. Madem ki son şarkının kırık bir güftesiydim. Niçin yarım bıraktın? Neden bırakıp gittin? Niçin ya- Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Aşiyan yollarından seslensem duyar mısın? Aşiyan yollarından seslensem duyar mısın? Aşiyan yollarından seslen.
Bu yağmur da nereye gidiyor? <laughs> Bak bak girmeye çalışıyor araya. Ne yapsın yazık oraya. Gel. <laughs>
Devam ediyor. sıfır beş yüz beş yedi yüz elli altı sıfır bir kırk dört WhatsApp hattımızın numarası. Siz de sesli mesajlarınızla bize ulaşabilirsiniz. Şarkılarımızı sevdiklerinize armağan edebilirsiniz. Kutlama mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Nerelerden nerelere gidiyorsunuz? Yolculuk nereye? Ya da evde neler yapıyorsunuz? Dışarıda mısınız?